Hollanda'da yaşayan Elazığlı doçent doktor Ayşe Yasemin Demir iki bin yirmi bir yılının en iyi öğretim üyesi seçildi.
Hollanda'da Amersfoort Eğitim Hastanesi'nde görevli Elazığlı doçent doktor Ayşe Yasemin Demir, iki bin yirmi bir yılının en iyi öğretim üyesi seçildi. Akdeniz Üniversitesi Histoloji Bölüm Başkanı, emekli Elazığlı gazeteci yazar Profesör Doktor Ramazan Demir sosyal paylaşım sitesinde kızı için şunları yazdı. Bugün güzel bir haber aldım. Sevincimi dostlarımla, arkadaşlarımla, okuyucularımla paylaşmak istedim. Hollanda'da Amersfoort Eğitim Hastanesi'nde görevli doçent doktor Ayşe Yasemin Demir, iki bin yirmi bir yılının en iyi öğretim üyesi seçildi ve ödüllendirildi. Tebrik ediyorum. Ülkemin yüz akı, Cumhuriyet aydını evladımı.